Merhaba arkadaşlar. F x artı bir eksi f x eksi bir eşittir iki x artı üç olduğuna göre f iki eksi f eksi iki farkı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada ben f iki bulmam için x yerine ne yazmam lazım? Bir bir yazalım mesela. bir yazarsam f iki eksi f sıfır oluyor mu? Bak bir yazdım. bir yazdım. iki kere bir iki. bir daha üç daha beş. Peki ben f eksi ikiyi bulmam için x yerine ne yazmam lazım? Şurada eksi bir yazayım. Eksi bir yazayım. Eksi bir yazayım. F sıfır olur. Eksi f eksi iki eşittir. Bak eksi iki artı üç bir. bir. Şimdi arkadaşlar ben bunları toplayayım. Bak. Eksi sıfır, eksi f sıfır ile artı f sıfır birbirini götürür. F iki eksi f eksi iki eşittir beş, bir daha altı. Zaten benim istenen de bu.